Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz matematik, konu hacim ölçüleri ile ilgili problemler. Matematik beş kitabı sayfa yüz yetmiş ikide beni takip edebilirsiniz. Aşağıdaki işlemi hesaplayalım. sekiz metre kübü desimetre kübe, beş yüz yirmi üç desimetre kübü santimetre kübe ve yirmi bir desimetre kübü milimetre kübe çevirelim. sekiz metre küp çarpı bin eşittir sekiz bin desimetre küp. Buradan ne anlıyoruz? bir metrede bin desimetre küp olduğuna göre sekiz metre küp çarpı bin eşittir sekiz bin desimetre küp. beş yüz yirmi üç desimetre küp çarpı bine, yine bunu da e, santimetreye çevireceğimize göre beş yüz yirmi üç desimetre küp çarpı bin eşittir beş yüz yirmi üç bin santimetre küp. yirmi dört desimetre küp çarpı milyon eşittir yirmi dört milyon milimetre küp. Ne anladık? yirmi dört desimetre küpte bir milyon, daha doğrusu bir desimetre küpte bir milyon milimetre küp olduğuna göre yirmi dört çarpı bir milyon eşittir yirmi dört milimetre küp. Aşağıdaki işlemi hesaplayalım. yedi metre küp, altı yüz elli desimetre küp, yüz altmış santimetre küp artı on dört metre küp, sekiz yüz yetmiş beş desimetre küp, sekiz yüz elli santimetre küp. Bunları toplayalım. Öncelikle yüz altmış santimetre küp artı sekiz yüz elli santimetre küp eşittir bin on santimetre küp. altı yüz elli desimetre küp artı sekiz yüz yetmiş beş desimetre küp eşittir bin beş yüz yirmi beş desimetre küp ve yedi metre küp artı on dört metre küp eşittir yirmi bir metre kübe. yirmi bir metre küp bin beş yüz yirmi beş desimetre küp bin on santimetre küp eşittir yirmi iki metre küp, beş yüz yirmi altı desimetre küp ve on santimetre küp. Teşekkürler çocuklar.